Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine harika bir oyunla karşınızdayız. Ne oynayacağız biliyor musunuz? Merdiven yapma oynayacağız. Herkes kendine düşen renkte. Yani bakın bana mesela mavi düşmüş. Arkadaşım Necati'ye de sarı düşmüş. Herkes kendine düşen renkteki tuğlayı toplayacak. Ve şuradaki merdivenleri yapacak arkadaşlar. Bakın.
Maviş göstereyim mi?
Göster canım, göster.
Dur bak şimdi aldım bunu böyle koyacağız. Tamam.
Tamam tamam, hadi yapalım o zaman. Yalnız bir şey diyeceğim Necati, hala sana gülüyorum biliyor musun ya? O günkü olaydan sonra hala gülüyorum. <laughs> Hani sen annen ekmek almaya göndermiş, sen yolda bütün ekmekleri yemişsin ya.
Hangi olay?
<laughs>
Ya onu da mı anlattı sana ya?
Ya bu çok komikti ya. Peki bir şey diyeceğim, eve kendini mi götürdün?
Hayır. Yarım ekmek götürdüm bir kere.
Yarım ekmek mi? Necati bir şey diyeceğim, sohbet ederken hem toplamaya başladım ben, haberin olsun.
Evet.
Sonra yenilirsen ağlama.
Maviş başladığımızı niye söylemiyorsun?
Kanka ne yapayım ya, süre başladı, bir de seni lafa tutmak istedim.
Of, hep böyle mızıkçılık yapıyorsun. Hayatın hep mızık.
Hayır, mızıkçılık yapmam ben. Oynasaydın canım benim.
Hep kandırıyorsun beni.
Demek ekmeğin hepsini yolda yedin he. <laughs>
Acıkmıştım ya of.
E tamam, eve ne götürdün?
Yarım ekmek.
Hayır, yarımdan çok daha azmış.
Başka ne anlattı?
İşte sadece bunları anlattı.
Tövbe ya.
Arkadaşlar ben böyle istifleyeceğim. Hep toplayacağım, hep toplayacağım. En son döşeyeceğim merdiveni. Böyle bir karar aldım.
Sakın benim merdivenime gitme.
Gitmem, gitmem. Nerede ya maviler?
Çünkü hep öyle yapıyorsun.
Hey maviler, gelin buraya maviler.
Ben üst kata çıktım.
Ya inanmıyorum, ciddi misin?
Evet.
Arkadaşlar Neco çıkmış, benim de çıkmam gerek.
Ve bir şey diyeceğim. Kafayı taktım. Birinci olacağım. Birinci olacağım. Birinci olacağım. Birinci olacağım.
Hadi bu merdiven beni üst kata kadar çıkarır mı? Çıkardı. Yaşasın. Arkadaşlar burada da mavi toplarsam, şu karşımdaki merdiveni doldurursam çok iyi olacak.
Ya tabii tabii.
Of, buradan düşersem oyundan elenirim.
Tabii tabii.
Aa, merdiven. Arkadaşlar tuğla toplamak uğruna az kalsın düşüyordum.
Düştün mü?
Yok düşmedim, merak etme. Sevindin mi?
Keşke düşseydin. Evet birinci olacağım diye sevinmiştim ya.
Ya belki hala birinci olma şansın vardır. Nereden biliyorsun canım benim?
Var zaten ki. Çünkü bütün sarıları topluyorum. Bir sürü sarı topladım. Bir sürü sarı topladım.
Arkadaşlar gerçekten Necati.
Bir sürü bir sürü.
Ay öldüm Necati, öldüm.
Nasıl becerdin?
Ya oraya köşeyi boşluk koymuşlar ya. Of ya.
<chuckles> Maviş ben çıkıyorum yukarıya, son bir dakikam kaldı.
Tamam ben seni izleyeceğim zaten.
Şu anda topluyorum. Ama bir şey diyeceğim. Başkası olabilir sanki. Son 51 saniyem kaldı. Neredesin?
Arkadaşlar Necati'nin tam tepesindeyim şu an, onu seyrediyorum. Görüyor musunuz şurada bakın. Hadi Neco ya, 3 basamak fazla toplasaydın keşke. En azından ikinci olursun.
Tamam toplayacağım dur. Gidiyorum.
Çabuk çabuk çabuk, sana sadece 3 basamak lazım.
Son son 4 tane aldım ben.
İşte bu. Arkadaşlar, arkadaşım Necati ikinci oldu. Onu tebrik ediyorum.
Evet.
Vay be Neco, seninle gurur duydum şu anda.
Evet herhalde kızım.
Arkadaşlar sonraki oyunun başlamasına 7 saniye kaldı. Ve bu kez ben de birinci olmalıyım.
He he. Hadi Maviş, yeşil benimki.
Tamam canım, başlıyoruz.
Ben de hep toplayacağım, karar verdim. Bütün hepsini toplayacağım sonra.
Ben de. Arkadaşlar kenarlara yaklaşmasam iyi olacak. Çünkü düşülüyor çok fena.
<chuckles>
Bu oyunun hiçbir acıması yok. Durmadan düşürüyor aşağı.
Hep düşüyorsun sen kızım.
Evet, biraz sakarlık var tabii.
Biraz mı? <chuckles>
Birazdan birazcık fazla.
Bayağı bir fazla desek. Bayağı bir fazla desek nasıl olur?
Tamam de ya, seni mi kıracağım Neco?
Sakar maviş, sakar maviş, sakar maviş.
Kendimi şu anda karıncalara benzetiyorum. Bir sürü şey taşıyorum.
Yoruldun mu, yardım edeyim mi?
Yok canım.
Emin misin?
Evet eminim, son kararım ve de.
Benim tekrar aşağı iniyorum çünkü kalmadı. Bir şey diyeceğim, o kadar topladım ama yukarı çıkamadım kanka ya.
Niye acaba kanka?
Bilmem. Şimdi tekrar topluyorum. Sen ne alemdesin?
Ben üst kata çıkmayı başardım Neco.
Oha Maviş ya. Kendimi Calimero gibi hissettim.
Calimero.
Evet. Calimero'yu biliyor musun?
Çirkin ördek yavrusu Calimero mu?
Ama bu haksızlık.
<laughs> Vay, süpersin dostum.
Ben düz kattayım kankam. Yalnız burada bir arkadaş var. Yemin ediyorum var ya full.
Vay, o tekte geçecek.
Bence de.
O bizim rakibimiz biliyorsun değil mi?
Evet. O hepsini toplamış. Nasıl topladıysa. Şuna bakar mısın ya?
Hadi ya, bu tuğlalar beni yukarı oh çıkardı arkadaşlar. Beni yukarı çıkardı bu tuğlalar.
Sen çıktın mı?
Evet.
Hadi be. O zaman birinci mi olacaksın?
Bilmem ki.
Oha Maviş.
O arkadaştan önce gelirsem birinci olma ihtimalim var Neco.
Yemin ediyorum sen var ya alayını toplamışsın ya.
Arkadaşlar.
Kızım tuğla kalmadı.
İşte birinci oldum.
Gerçekten mi?
Evet canım, birinci oldum. Hu hu, birinci oldum. Ha ha, birinci oldum. Ha ha. İzlesene beni bak.
Allah. Maviş ben daha çok toplamam lazım. Ya Allah Allah, hangi ara birinci oldun ya?
Vay be, ne kadar da güzel dans ediyorum. Yaşasın. Arkamda da havai fişekler patlıyor arkadaşlar. Çabaladım, çabaladım, çabaladım ve bunu hak ettim.
Ya kanka bir şey diyeceğim.
Söyle canım.
Ya ben o kadar uğraştım. O kadar uğraştım ki.
He.
Sen daha ya süre bir sürü var. Tövbe ya, nasıl oldun birinci?
Bir şey diyeceğim, hala süre var, bırakmadın değil mi?
Hayır, topluyorum. Yanına geleceğim.
Hadi çıksana şu son merdiveni, hadi.
Ya bir dakika, üçüncü mü olacağım ben?
Evet.
Ama bu haksızlık.
Nasıl? Üçüncülüğü beğenmiyor musun Neco? Arkadaşlar Necati'ye bakın.
Ya
Vay.
Geldim kanka.
İşte bu ya. Kankamla ben birinci ve üçüncü olduk arkadaşlar. Ay çok eğlenceli be. Ah be. Arkadaşlar 13 saniye sonra sonraki oyuna geçiyoruz. Bakalım bu kez Necati alabilecek mi oyunu?
Bu sefer ben. Bu sefer ben. Kanka son bir saniye.
Ha öyle mi?
Mavi.
Aa, arkadaşlar yeşil toplamaya başlıyorum ve çok hızlı toplayacağım bu kez.
Bir şey diyeceğim. Uğurlu mavim geldi kızım.
Demek mavi sana uğur getiriyor.
Evet ve çok güzel göze battığı için çabuk topluyorum. Bak görecek tabii.
Öyle mi?
Bak göreceksin şimdi. Yani yemin edebilirim kanka. Kesin ben birinci olacağım. Kesin kesin. Beni görebilirsin. Acayip yüklendim. Öf.
Arkadaşlar yeşil bazı yerlerde var, her yerde yok.
Gör. Mavi full. Kanka beni görmen lazım. Nasılyım biliyor musun? Full full.
Kanka seni göremem şu anda çünkü kendim de uğraşıyorum, koşturuyorum, çalışıyorum.
Bu sefer birinci benim kanka. Hiç kaçarı yok.
Hadi ya.
Hadi be. Son bir tane kaldı ve geri geldim.
Ya o çok acı değil mi?
Evet son bir taneydi biliyor musun? Ama kesin bu el bende. Bende, bende, bende.
Arkadaşlar tam 6 basamak aldım.
Kesin.
Umarım beni yukarıya taşır bu basamaklar.
Hı.
Evet taşıdı, yaşasın.
Çıktın mı kanka?
Evet canım.
Maviş yukarıya çıktı. Maviş yukarıya çıktı. Ama bende bir sürü var. Bende bir sürü var.
Ya ben burada çok dikkat etmem gerekiyor. Necati biraz önce burada düşmüştüm. Oo sen fullsün ha kanka.
Evet. Son. Az kaldı. Az kaldı. Çünkü topluyorum. Kesin birinci olmam gerekiyor kanka. Kafayı taktım. Bildiğin taktım.
Arkadaşlar Necati'ye bir şey yaptım. Bir sürpriz. Kötü bir sürpriz.
Maviş ne yaptın?
<laughs> Ne yapmışım ki?
Ya bir şey diyeceğim. Sana kızdım.
Yalnız bir şey değil mi? İkimizin de emeği boşa gitti kanka ya.
Neden?
Çünkü sen oraya geri doldurdun.
Hayır. Onunla fark etmiyor.
Nasıl?
Evet emeğin gitmiş olmuyor ki. Oradan sonra başlıyorsun.
Hayır.
Evet.
Bak.
Bak. Maviş çabuk bak. Çabuk bak.
Gerçekten mi ya?
Bak bak gördün mü kim dans ediyor? Bak bak.
İnanmıyorum sana ya. Ciddi misin?
Evet. Havai fişekler Necati için patlıyor. Vay vay kanka.
Vay, işte ben de ikinci oldum.
Kanka çok güzel bir resim çıktı buradan. Bir selfie çeksene. Bu şekilde.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Acil.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu oyundan keyif aldınız mı yorumlara yazmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bir sürü tuğla taşıdık arkadaşlar. Tuğla taşıyıp merdiven yaptık bir sürü. Necati'cim sen beğendin mi oyunu?
Harikaydı kanka.
Ben de çok beğendim. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bizi seyretmeye devam edin. Hoşça kalın.
Bay bay.